Sizce yapay zeka işinizi elinizden alabilir mi? 1800'lü yıllarda bir nalbantın, bir kunduracının sorduğu o soruyu onlarca yıl sonra biz bugün tekrar soruyoruz. Teknoloji işimizi elimizden alır mı? Bu sorunun cevabı hem evet hem de hayır. Yapay zeka son yıllarda ortalığı kasıp kavuruyor. Önümüze onlarca yapay zeka ile ilgili içerik düşüyor. Yapay zekaya web sitesi yaptırdım, yapay zekaya şarkı bestelettim, ChatGPT'ye şöyle bir soru sordum ve cevabını aldığım gibi pek çok içerik var. Sanki bütün insanlık aynı anda mağarasından çıkmaya karar vermiş gibi yapay zeka konuşmaya başladı. Yapay zeka bu görmüş olduğu ilgiyi 2000 yılında da, 2010 yılında da, 2016 yılında da görmüştü. Yani yapay zeka belli zaman aralıklarında kendini bize hatırlattı. Yapay zeka ilk olarak hayatımıza 1950'lerin sonunda girdi. 2000'li yıllarda ise endüstriyel uygulamalara ve akademik araştırmalara konu oldu. 2010 yılında ise derin öğrenmeyle birlikte popülerlik kazandı. Uzun lafın kısası yapay zekanın geleceğini görenler 14 yıldır bu alanda kendini geliştiriyor ve yapay zekanın geleceğine kendini hazırlıyor. Geçmişte piyasaya bomba gibi düşen ChatGPT bile 2020 yılında halka açılmıştır. Peki diyeceksiniz ki biz ChatGPT'yi neden şimdi duyuyoruz? Çünkü her şeyde olduğu gibi birileri bu konuyu eline aldı, cilaladı, parlattı ve bize sundu. İnsanlar sosyal medyada aşağı yukarı yaparken ChatGPT'yi gördüler ve merak ettiler. Bu hikayeden anlayacağınız üzere yapay zeka işimizi elimizden alır mı sorusunun cevabını 2000 yılında, 2010 yılında zaten vermiştik ve bugün tekrar 2023 yılında yapay zeka işimizi elimizden alır mı sorusunun cevabını vermeye çalışacağız. Bir nalbantı düşünün, otomobilin icadından sonra kim bilir neler düşünmüştür. Ve bugün baktığımızda her köşe başında bir nalbant görmüyoruz. Bu da demek oluyor ki otomobillerin yaygınlaşması nalbantların işini elinden almış. O zaman size farklı bir pencereden bakış gerektiren bir soru yönelteyim. Eğer o nalbant otomobilin ne olduğunu merak edip araştırmalar yapsaydı, at nala ihtiyaç duyuyor, acaba otomobil neye ihtiyaç duyuyor sorusunu sorsaydı bugün büyük ihtimal lastik üretiyor olurdu veya kirko üretiyor olurdu. Ya da en basitinden otolastik tamircisi olurdu. İşte siz de bu nalbantın sorması gereken soruyu kendinize sorarak kendinizi geleceğe hazırlamalısınız. Biraz önceki nalbant örneği gibi size pek çok örnek verebilirim. Bir tarafta teknolojiyi benimseyip bağrına basanlar, diğer tarafta ise teknolojiyi anlamayıp karşı çıkanlar ve tarihin derinliklerine gömülenler. İşiniz ne olursa olsun yapay zeka her zaman işinizin bir parçası olacak. Simit satsak bile mi? Evet, simit satsanız bile. Simitin en çok hangi saatlerde, hangi bölgelerde satıldığını size hesaplayabilir, çıkartabilir. Buna ek olarak simiti en ekonomik yoldan nasıl satabilirsiniz? Bunun rotasını sizin için hesaplayabilir. Bu da demek oluyor ki 7'den 70'e yapay zekaya adapte olmamız gerekiyor. Eğer yazılım alanında çalışıyorsanız bugünden itibaren yapay zeka modeli geliştirmeyi öğrenmelisiniz. Belki de 2040 yılından sonra kod yazmaktan tutun da yazılım güvenliğine kadar pek çok alanda yapay zeka söz sahibi olacak. Yani iş ilanlarında şunları göreceksiniz.
Nokta nokta yapay zeka modeli için grafiker prompter aranıyor. Ya da nokta nokta yapay zeka modelimiz için frontend prompter aranıyor. Eğer bu iş ilanlarına başvurabilmek istiyorsanız bugünden itibaren hazırlıklara başlamanız gerekiyor. Hatta geç kalmış bile sayılabilirsiniz. Peki bu söylediklerim sadece yazılımcılar için mi geçerli? Hayır. Mühendislikten tutun da sanata kadar pek çok alanda bu söylediklerim geçerli. Size şöyle bir örnek vereyim. Fabrikamızın iş akışlarının yapay zeka modelini oluşturacak endüstri mühendisleri aranıyor. Yorumlar kısmında yapay zeka mesleğinizle ilgili neler yapabilir, mesleğinize ne gibi katkılar sağlayabilir, bunları benimle paylaşın ve tartışalım. Eminim ki içimizde çok iyi fikirleri olan insanlar var ve bu fikirleri birbirimizle paylaşmalıyız. Yapay zeka alanında girişimci olmak isteyenler içinse birkaç önerim var. Şu an için halihazırda bir iş fikriniz yoksa olabildiğince fazla yapay zeka ile çalışmalar yapın. İnsanların yapay zeka ile neler yaptığına veya yapabildiklerine bakın. Farklı meslek dallarındaki insanlarla yapay zeka konusunu konuşun ve o meslek dalında yapay zekanın ne gibi fayda sağlayabileceği ile ilgili sorular sorun. Eğer iyi bir iş fikri bulabilirseniz çok iyi yerlere gelebilirsiniz. Bu kadar rahat konuştuğuma bakmayın. Size söylediklerimin aynısını kendime de söylüyorum. İşimi nasıl geliştireceğimi, yapay zekayı işime en iyi şekilde nasıl entegre edebileceğimle ilgili sürekli çalışmalar yapıyorum. Buna bağlı olarak da kendi laboratuvar ortamımda bazı deneyler gerçekleştiriyorum. Evet, günün sonunda şu sorunun cevabını vermemiz gerekiyor. Yapay zeka işimizi elimizden alacak mı? Evet, işinizi elinizden alacak ama o gün geldiğinde eğer hazır olursanız size daha iyi bir iş verecektir. Tam olarak burada da Henry Ford'un şu sözünü hatırlamak gerekiyor. Eğer insanlara ne istediklerini sorsaydım daha hızlı giden at isterlerdi. Biliyorum daha hızlı giden at istiyorsunuz ama gelecek size otomobili verecek. Daha farklı, daha iyi içeriklerde buluşabilmemiz için her insan gibi benim de motivasyona ihtiyacım var. Videolara yaptığınız her yorum, her beğeni beni çok mutlu ve motive ediyor. Desteğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.